Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber yaptım yapmadım videosu çekiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, aylar sonra ekiple yine videolarda görüşüyoruz. Evet, nasılsınız arkadaşlar?
İyiyiz.
İyiyiz.
Ya bu ne oğlum, uzatıyorsunuz ve iyiyiz. Bu ne? İyiyiz de geç, tövbe estağfurullah. Yürüyün yürüyün. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekiyoruz ekiple beraber. Yaptım yapmadım yapıyoruz. Bakalım kimler neler yapmış, kimler neler yapmamış. Ulan bak hainler, sizden kötü şeyler çıkarsa var ya. <laughs>
Herkes dürüst olacak.
Evet, dürüst olacağız. İlk olarak arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmayanlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayasın.
Tamam hadi sus ya.
Hadi o zaman geçelim. Sırayla herkes sorularını soracak ve hepimiz cevaplayacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam, ilk önce mekan seçelim.
Mekan mı seçelim? Ya Elif sen de var ya, sanki yolun ortasında yapsak ne olacak? Yürü gel.
Herkes duyacak ki rezil olacağız.
Aynen aynen aynen. Sanki bizden başka biri var oyunda. Gel. Bro, gel Starbucks'ta yapalım. Elif Hanım'ı da padişah yerinde oturalım.
Orada ne?
Rezil olmasın hanımefendi. <laughs> Buyurun Elif Hanım, siz oturun. <laughs> İlk kim soruyu soracak? Aylin nereden? Ha, bisikletle geliyormuş.
Ben sorayım.
Sen mi soracaksın?
Ben sorayım.
Tamam. Arkadaşlar önce Yunus Emre soracakmış. Sor bakalım Yunus.
Hiç ablana yalan attın mı?
Ablan mı? Benim ablam yok. Ben bu oyunu yapmıyorum.
Evet.
Siz cevaplayın. Benim ablam yok. Hadi bakalım Yunus, bakalım kaç kişi ablasına yalan atmış.
Benim var.
Aylin sen de yapamazsın. İndir bakayım onu. Senin de abla. <laughs> Bu da ablam yok yazmış.
Ben yaptım. Abla ben yaptım.
Elif Aylin'e yalan atmış. Aylin video sonrası dövebilirsin, serbest. <laughs> Şimdiden spor yapıyor. Seni çok güzel dövecek bu arada. Lan Yunus. Gel lan buraya. Gel gel gel. Bak dövdürecek kendisini ya.
Ama yaptım.
Hiç. Tövbe yarabbim. Şimdi kim soracak?
Sıra Elif'te.
Ablam sorsun. Ablam sor.
Sor Aylin. Aylin'in tabelasına bak. Pembe, bizimki beyaz. Hadi bakalım. Ne soracak bakalım.
Hadi.
Renk renk yapıyor kendi tabelasını, biz fakir gibi beyaz yapmışız böyle. Kıza bak, özel olarak videodan önce seçmiş gelmiş.
Hiç birisine yalan attın mı?
Bu ne arkadaşlar, yalan meselesini bitiremediniz bir ya, tövbe yarabbim.
Attın ne? Ya yalan söyle.
Bunu da yapmayan ne bileyim yani.
Ben bunu
Bunu yapmayan videodan çıksın, yalan atıyordur kesin.
ben yaptım. <laughs>
Yunus Emre de yaptım yazıyor ama yazamıyor bir türlü. Evet diyor bu da. Aylin yaptım yapmadım diyeceksin, sen evet diyor.
Yaptım işte.
He, şimdi sıra bende. Gelelim bana. Şimdi arkadaşlar hiç benim videolarıma dislike attınız mı? Bakalım var ya atmışlarsa size atarım ekipten ha. Yunus Emre de geliyor, oyundan çıkmış, geliyor birazdan.
Oyun attı.
Hayır yaptım mı?
Ben yapmadım.
Yaptım yazıyor orada.
Evet yaptı. O yaptı.
Lan gel lan buraya, vallahi döverim.
O yaptı.
<laughs> Benim videolarıma dislike atmış, gel gel. Benim videolarıma nasıl dislike atarsın ay?
Benim cevabımı bekle.
Bekle, nerede bu, nerede bu? Nasıl, nereye ışınlandı lan bu kız? Heh. Sen benim videolarıma niye dislike atıyorsun? Ayıp ayıp. Arkadaşlar Elif, ben Aylin'in yanında değilim de onun yanındaysan biraz saçını çekip biraz döver misin?
Tövbe.
Hadi.
Yapamam vallahi.
<laughs> Neyse hadi gel gel.
Abla dur dur.
Hadi. Yunus sen de gelsene.
Gelin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, videoyu neden durdurduğumu biliyor musunuz? Çünkü hala videoya like atıp kanala abone olmayanlar var. Lütfen arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olabilir misiniz? Sizler için dans bile ediyorum. Hadi o zaman dansımı beğendiyseniz yorumlara yazın. Kanala abone olup like attıysanız da videoya devam edelim.
Arkadaşlar gelin gelin. Şimdi yeni sorular soracağız. Kimde sıra, Elif'te mi?
Abla ben dislike attım.
Elif'te sıra.
Ben nasıl? Ya.
Yunus Emre de dislike atmış ama sizin benimle düşmanlığınız ne lan?
Nasıl?
Siz ne biçim ekipsiniz?
Abla
Ulan siz ne biçim ekipsiniz?
Ben yapmadım canım.
İnsanların ekibi her videoya like atıyor. Bunlar dislike atıyor.
Ben yapmadım.
Bak Elif yapmamış. Helal olsun sana be Elif.
Neyse.
Evet arkadaşlar.
Başlıyorum.
Şimdi Elif soru sorsun.
Neyle başlayacak?
Elif hadi bekliyoruz seni. Soru sor.
Hiç ortam arasında rezil olacağım bir şey yaptım mı?
Bir düşüneyim dur. Ya Aylin bir dur, sen de renk değiştiriyor. Kafam karışıyor burada ya. Herhalde olmuştur, ne bileyim ben. Olmuş mudur ya? Bir düşüneyim. Ha Elif'e bak. Kendisi soruyor, kendisi de yapmış. Bu da yaptım diyor. Herkes yapmış. <laughs> Arkadaşlar siz yaptınız mı? Siz de cevap verin yorumlarda. Hepinizin yorumlarına kalp bırakacağız.
Ya ben yapmadım.
Kim yapmadı? Aylin ölsem inanmam yapmadığına. <laughs>
Ne?
sıra yine bende.
Tekrar Yunus. Evet.
Hadi.
Hiç yalan, hiç yalan,
Yalan değil, yalan değil, yeter. Yalan yeter.
hiç suçunu başkasına attın mı?
Yalan yok yalan.
Suçumu niye başkasına atayım ya?
Ne?
Ya diyor ki iftira attın mı hiç?
Ben yapmadım.
Ela yok ya, ben de yapmadım değil mi? Bir düşüneyim. Belki bir yanlışlık yapıp Yunus'un üzerine atmış olabilirim. Orasını bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın Yunus'un üstüne atmış olabilirim. O yüzden yaptım diyeceğim.
Ben hep ya abime ya da ablama suçu atarım.
Lan Yunus. Ben biliyordum arkadaşlar. Anneme bu videoyu göstereceğim. Bir daha inanmasın buna. Bak göreceksin oğlum sen. <laughs> Ay, Aylin de yapmış. Aylin de yapmış bakayım. Evet yapmadım mı? Yaptım mı yapmadım mı? Nasıl anlayayım ben şimdi?
Yapmadım diyor.
Elif yapmamış.
Yapmadım diyor.
Yaptım yazıyor arkadaşlar. Beni mi yiyorsunuz?
Hadi.
E sen de yapmışsın.
Elif.
Tamam, şimdi kimin sırası?
Aramızda bir tek normal Elif mi var cidden?
Abla,
Bir tek Elif kimseye suçunu atmamış.
abla sen
Sıra elinde.
Hadi.
ne desem? Hiç hırsızlık yaptın mı?
Oha. Bunu yapana atıyorum ha ekipten. Bunu yapana atarım ekipten. Şaka şaka.
Seni gebertim.
Evet arkadaşlar öyle bir şey yapmıyoruz.
Ben şimdi
Ulan Yunus Emre kimin eşyasını çaldın?
Arkadaşım.
Ben ne yaptım?
Lan bu çocuğu ülkeden atın. Böyle ülkelere faydasız insanlar bunlar, yemin ediyorum. <laughs>
Atıldı zaten.
Oyun bile attı onu, yemin ediyorum oyun da haklı. Oyun bile attı yemin, alkışlayalım oyunu, cidden helal olsun.
Ben yaptım.
İlk kez bir oyunu bu kadar sevdim yani.
İnternet attı ne oyunu?
Arkadaşlar bu çocuk var ya, bu çocuğu atın ülkeden, ekipten de atalım. Her şeyden atalım bu çocuğu. Gereksiz insan ya. Bu arada arkadaşlar Yunus Emre şaka yapıyor bu arada.
Beni atmayın ama. Beni atmayın ama.
Gerçek değil, şaka bu.
Ama ben yaptım. Ben şaka yapmadım. Ben gerçekten yaptım.
Bu ablasının eşyalarını çalıyordur arkadaşlar. Bu başkasının eşyasını değil. <laughs>
Abla senin Harry Potter kitabın ayağı da bende.
Aynen kesin.
Çaldım.
O çalmak değil, ödünç almak. Bu ödünç almakla çalmayı karıştırıyor arkadaşlar. Karıştırmayalım.
Ben her şeyi karıştırdım.
Ay, biriniz bir soru daha sorsun şimdi.
Tamam. Tamam.
Elif'te.
Senin sor. Hayır. Benim sıram Elanur abladan sonra. Sen yap Elanur. Sor.
Ben mi soracağım ya?
Evet.
Bir düşüneyim. Hiçbir arkadaşınızın arkasından konuştunuz mu? Ben tabelamı çıkaramıyorum. Ha, çıkardım. Bu ne? Yaptım mı? Valla ben yaptım mı? Dur. Belki arkadaş ortamında bir dedikodu yapıp da yapmış olabiliriz. Bunu yapmayan var mı? Yaptım diyeceğim, dur.
Ben yapmadım.
Yunus Emre erkek olduğu için tabii yapmaz. Onlar kızlar gibi dedikodu yapmıyor. Biz? Aa. <laughs>
He ben yaptım ya. Futbolda iyi değil de kötü oynayanların arkasından.
Sen çok iyi oynuyorsun beyefendiye bak. Evet arkadaşlar.
Ben yaptım. Çünkü benim arkadaşım hep gıcık gıcık. Laf sokma, son kullanma tarihi bitmiyor.
<laughs> Tamam şimdi başkası yine sorsun bakayım. Yemin ederim şu benim videoma
Sen de.
Ben soruyorum.
bu videoma dislike atma olayını hepinizi döveceğim ha valla.
Soruyorum.
Bir daha dislike atmayın.
Soruyorum. Soruyorum.
Tamam sor, dinliyorum.
Soruyorum. Hiç havuza yaptın mı? Şey yaptım lan.
Ya bir düşü havuza değil ama yok yapmadım, hayır. Aylin'inkine bir şeyler oluyor. Aylin'inki çarpıldı tabelası. <laughs> Aylin. <laughs> Tabelan çarpıldı gibi sanki bir öbür dünyaya gidip geliyor. Elif yapmış, helal olsun Elif. Ben bir daha denize girmem Elif'le. <laughs>
Ben de yaptım.
Seni gebertirim.
Bak Elif'inki de çarpıldı. Bir yaptım bir yapmadım gidip geliyor bunlarınki arkadaşlar. Bunlarınki yok. Yunus Emre de
Ya hadi Yunus gel devam.
Yunus oyundan çıktı korkudan.
Yo, oyun girmiyor ki. Ya.
Oyun girmezsin zaten.
Yaptım.
Yapmış Yunus Emre de. Ay helal olsun, ben yapmadım bir tek.
Devam edelim.
Girin gidin lan. Gidin tuvalete yapın. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Hadi şimdi devam edelim arkadaşlar.
Hadi. Kimden devam edelim?
Senden abla.
Benden mi devam edelim? Tamam bir düşüneyim bir dakika. Bir düşüneyim. Ne düşünsem? Arkadaşlar şöyle hiç hasta olmadığın halde okula gitmemek için hasta rolü yaptınız mı? Hadi bakalım.
Hayır.
Elif zaten okulunu seviyor, onu biliyoruz. Arkadaşlar ben yaptım. Tamam devam edelim.
Yaptım.
Ben tabelayı çıkaramıyorum.
Gerçekten.
Arkadaşlar ben
Aylin gerçekten yapmadın mı?
Evet. Yapmadım. Evet yapmadım.
Helal olsun ya, bir tek ben mi okulu sevmiyorum ya?
anımı doğalgaza koyup ateşliyim anne deyip okula gitmedim.
Bu çocuktaki karakter bize de gerekiyor arkadaşlar. Bu ne biçim rollü oynamak? Doğalgaza dayayıp da anne ateşim var demek de ayrı bir şey.
Abla senin.
Okulu sevmedim.
Hadi abla sen söyle.
Evet arkadaşlar.
Bu sefer ablam sorsun. Ablam sorsun.
Yok ben sorayım.
Evet ablam sorsun. Ya sen oyunda değilsin ki soracağım.
Yok boş ver. Sor.
Hiç başkasının tarağını kullandın mı?
Evet anneminkini kullanıyorum.
Ne?
<laughs>
<laughs> Kendi tarağımı bırakıp annemin tarağına geçebiliyorum bazen. Evet yaptım sayılıyor.
Yapmadım.
He he.
Ben arkadaşımın kullandım.
Ha bir dakika, erkekler tarak kullanmıyor ki o kadar. O yüzden yapmamış olabilir Yunus. Evet doğru. Bu ne? Yaptım yaptım.
Ben arkadaşımınkini kullandım.
Bak. Aylin 90 bin kişi izliyor bu videoyu, haberin olsun ha. Arkadaşlarınızın hepsi görsün de görün o zaman siz.
Ya.
Hadi bakalım.
Benim arkadaşlarım biliyor. Ah, ah, ah.
Neyse tamam hadi. Başka kim soruyor? Ben mi?
Yunus sorsun. Oyunda değil ama neyse.
Sor Yunus Emre.
Soruyorum. Acaba ne sorsam?
Sor.
Çocuğum 2 saattir soracağım soracağım diyorsun.
Hiç öğretmenine yalan attın mı?
Ne tarz?
Öğretmenine.
Hayır yapmadım. Niye öğretmenime yalan atayım? Ne konuda yalan atacağım? He belki hocam geç kaldım konusunu yalan atmış olabilirim.
Ben hiç geç kalmadım. Ben de.
Bir tek ben mi geç kalıyorum her sabah ya?
Yo, yaptım.
Ya öğrencilik kurallarına aykırı.
Ben de yaptım. Arkadan Fadile yaptım diye bağırdı ama.
Fadile ulan Fadile. <laughs> Arkadaşlar Fadile her okula giderken dikkat edin bu kıza. <laughs>
Fadile hep geç kalıyor. Değil mi Fadile?
Fadile çok iyi bir öğrenci ya. Tam örnek alınacak bir öğrenci.
Fadile diyor ki ama öğretmen kızmıyor. Geç kalıyor ya hep.
Onun öğretmenine herkese lazım yemin ediyorum. Bana da gelsin öyle bir öğretmen. Bana geç yazıyorlar ya.
Onun öğretmeni karnı günde akıllı tahtadan fotoğraf açıp onun önünde onları fotoğraf çekecekmiş.
Bizimkiler de karneyi zar zor elimize koyuyorlar. <laughs> Hadi. Şimdi yeni bir soru.
Hadi o zaman devam.
Yeni bir soru, yeni bir soru, yeni bir soru. Son bir soru soracağım.
Ben soruyorum.
Ama çok iyi bir soru olacak.
Ben soruyorum. Ben soruyorum. Ya ben soruyorum.
Tamam hadi sen sor, hadi sen sor.
Annene arkadaşıma gidiyorum bahanesiyle başka bir yere gittin mi?
Oha nasıl soru ya tövbe. Yok yapmadım cidden. Ben anneme doğru söylüyorum o konuda. Bak şimdi. Bu tabelayı değiştirin arkadaşlar, yapmadım.
Yok, arkadaşıma gidip değil de başka bir yere gidip öyle yalan atmış olabilirim.
Ben de yaptım. Yapmış. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ben
Hemen arıyorum halamı.
Yaptım.
buna yap, helal olsun be, bu yapma yapmamış. Helal olsun be, biz ne kadar iyi insanlarız. Analarımıza doğru söylüyoruz arkadaşlar.
Ben mi tek yaptım?
Yani seni evden atacağım en son ha. Arkadaşlar bu çocuğu evden atmamı istiyorsanız 4000 like atın. Allah aşkına atalım şu çocuğu. <laughs> Atalım şunu ya. Arkadaşlar yapmadım tabii. Annenize öyle yalan atmayın o konuda. Sana bir şey olacak.
Yok ben
Sıra bende.
Arkadaşlar videonun bitmesine son dakikalar kaldı bu arada. O yüzden video bitiriyoruz. Hadi gelin bakalım. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Hayır hayır bitirme.
Elif'e bir şeyler oluyor.
Son soruyu soruyorum. Seni bildiği gibi yapsın. Hiç başkasının şişesinden içtin mi?
Evet arkadaşlarımla beraber iğrenmeden su içiyoruz Allah birbirimizin şeyinden.
<laughs>
Yaptım ben arkadaşlar, yaptım.
Ben de ablamın arkadaşlar.
yapmadım.
Yaptım arkadaşlar.
Yapmadım.
Ben yaptım.
Evet başkası kim yapmamış? Bakayım.
Ben yapmadım.
İyi tamam sen yapmadın anladık. Evden atmamak için bir ne de başkasının şişesinden su içtin mi diyor. Ya kardeşim yaptım. Yaptım evet. O da benimkinden içiyor.
Yaptın abla.
Ya bak bak.
Ben yaptım.
Bunun tabelasını niye böyle çarpılıyor?
Ablamın arkadaşlarının ağzından su
Bunun tabelası çarpılıyor.
Çünkü elinde 1000 tane tahta var.
Oh, mis gibi yazmadan tak tak basıyor. Hayat ona güzel. Biz de 10 tane 10 tane seçiyoruz buradan. Keşke o taktiği bize de söyleseydi.
Hadi hadi. Bitirebiliriz o zaman videoyu.
Ben size veriyordum, siz de almadınız.
Tamam.
Ben görmedim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ekiple daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.